Türkiye Jokey Kulübü yasal bayisi BiTALİH sunar.
Herkese selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. Birbirinden önemli yarışların olduğu İstanbul programı bizleri bekliyor. Bunlarla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşarak pazar gününü hem beraber keyifli bir duruma getirip hem de beraber güzel bir kazanç elde etmeye çalışacağız. Bu yayınımız BiTALİH sponsorluğunda hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda herhangi bir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Sizlerden ricam beğeni butonuna basıp yorumlarınızla beraber sayfamıza katkı sağlamanız ki hem beğeninin hem de yorumun maddi olarak kesinlikle bir getirisi yok ama manevi olarak getirisi çok yüksek ve bu anlamda güzel yorumlarınızı okumak ayrı bir keyif veriyor. O yüzden de yorumlarınızı bekliyorum. Bunlar haricinde Twitter, Instagram ve Facebook sayfalarımız mevcut. Oralarda yaptığımız paylaşımlarla zaman zaman sizlere katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bunları kaçırmamak adına mutlaka ve mutlaka sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Son olarak bu yayınımız BiTALİH sponsorluğunda yapılıyor. Bitalih'de oldukça önemli kampanyalar var ki bence göz atıp eğer hoşunuza giden varsa, yararı olacağını düşündüğünüz varsa değerlendirmenizi önerebilirim. Ama tabii ki de son söz sizde, kampanyaları göz atıp buna göre değerlendirmede bulunabilirsiniz diyor. İstanbul yorumlarına başlıyorum. Yedili plasana baktığımızda ben burada biraz daha duygusal tercihte bulunacağım. O da 5 numaralı Decent Man. Yani bugüne kadar bu atı ne zaman oynasam beni yanıltmadı ve kazandı. Zaten bu atın ortası ya kazanıyor ya kötü koşuyor. Bugün iyi hazırlıklarla geliyor. En ciddi rakibi Doktor Powers'a göre 7 kilo bir farkı da mevcut. Ben bu şartları değerlendirip bir şekilde 5 numaralı Decent Man'in mücadele içerisinde kalmasını ve koşuyu lehine çevirmesini bekliyorum. Favorim. Rakibi de 1 numaralı Doktor Powers. Büyük ihtimalle startla beraber liderliği alacak ve çok da baskılayabilecek bir rakibi yok. Eğer gereğinden fazla dikkate alınmayıp boş bırakılırsa Doktor Powers'ın beyaz bayrak aynen yarış yapma ihtimali tabii ki de yüksek. 5 ve 1 7'li plase için yeterli ama birinci algan oynayacaksanız bence burayı kapatmaya kadar gidebilirsiniz. İkinci altıgan ilk ayına gelecek olsak şartlı bir yarışta başlangıcı veriyoruz. Kolay bir yarışta değil çünkü çok dikkat çeken bir at yok. Performansı ve hazırlıkları o diyebileceğimiz bir isim de yok. Zaten programda net bir tek var. Kısa geçebileceğimiz yerler de mevcut. O yüzden de ben burada risk almayacağım. Önceliği de Ankara'dan gelen 1 numaralı 1001 Fatih'e vereceğim. Zaten İstanbul atları çok fazla yok. Ondan da hazırlıkları dikkatimi çekmedi. Ağırlıklı olarak Bursa'dan gelen atlar var. Ankara atların zaten diğer illere göre bariz bir üstünlüğü mevcut.
Birincisi buralara kadar gelmişken, hazırlıkta da fena değilken ben 1 numaralı 1001 Fatih'in kazanarak yarış hayatına başlama ihtimalini yüksek görüyorum. Bir iki tane bültene baktım. Gereğinden fazla geri planda kalmış. Eğer yarın da bültenlerden ziyade AGF oranı olarak geri planda kalırsa 1 numaralı 1001 Fatih değerlendirmekte yarar var. Rakipleri kimler? 2 numaralı Fikret abi ve Tabiş Tercih ile beraber bence değerlendirme altına almalıyız. 3 numaralı Fikri Harika, 6 numaralı Kaptan Paşalı, 7 numaralı Özgün Berk, 4 numaralı Hep Birlikte, 5 numaralı General, 9 numaralı Zafer Yağmuru, 8 numaralı Tot ve 10 numaralı Acem Kızım deyip ben ilk ayağı kapatıyorum. 6. koşu günün önemli yarışından ilkine gelecek olursak 2 numaralı El Gladiator. Yani bugüne kadar aslında bu atın ekmeğini ilk yarışta yiyemediğimiz için üzüldüm. Ben o gün bu atı bayağı bir üzerinde durmuştum. Bayağı bahsettim ve yani beklentim onu dile getirdim. Çok da yüksek bir AGF'si yoktu. Yaşamadığı şansı kalmadı ve o beklenen performans sergileyemedi. Ondan sonra unutmayanlar bu atın ekmeğini hemen yedi. Son yarış çok etkili ve çok kolaydı. Bugün ilk defa çim piste çıkacak. Baktığımızda orijinal olarak yani biraz daha sente yatkın gibi görünse de çimde bir sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. Grupta bence uygun. O yüzden de genel performansı, ekibin formda olmasıyla beraber 2 numaralı El Gladiator'ın bir kere daha kazanıp daha da üst gruplara gözünü kırpması muhtemel. İkinci tek arayanlar 2 numaralı El Gladiator'ı değerlendirebilirler. Rakip yazacaksak puanlamada nerede çıkar bilmiyorum ama 5 numaralı Mucho Bueno diyeceğim. Son yarışını kazanırken oldukça iyi bir dereceyle iyi bir performansla kazandı ki o gün mesela diğer İngilizlere ait yarışta Vektör kazanmıştı 1400'ü ve 1.22 içerisinde koşmuştu. Bu hatta 1.23 civarında bir derece yaptı. O yüzden derece ve performans itibariyle iyi yarış yaptığını düşünüyorum. Tabii ki de 2 numara çok farklı bir at. Kazanmaya çok yakın bir isim ama 2 numara sonrasında bir değerlendirmede bulunacaksak bence o isim 5 numaralı Mucho Bueno olmalı. Hazırlıkları da iyi. O yüzden de değerlendirme altına alabiliriz. 2 ve 5 benim buradaki sıralamam. 7. koşu grup 1 yarışa gelecek olursak korktuğum yarışlardan birisi burası ama bence dikkat çeken bir 3-4 at var. Bunlardan biri Ekürler. Bunlardan da 2 numaralı Atilla Bey demek istiyorum. Doğu Yurt'ta gelebilir ama Atilla Bey son yarışını o kadar net, iyi bir performansla kazandı ki net bir kısa vade, net bir grup atayım dedi. Bugün ciddi bir sınavına çıkacak. İyi de bir uzun çalışmayla geliyor. O yüzden de ben devamını getirip Bu grupta da böyle söz sahibi olacak performansı imza atmasını bekliyorum. Favorim Ekürler'den 2 numaralı Atilla Bey. Önemli rakibi 10 numaralı Kayıpsız. Güçlü bir at yapısı var. Bugün de bu güçlü at yapısını tekrar edip yine rakiplerin üstünlük sağlayabilir. Sonrasında alt taraflardan 15 numaralı Soyupak, 16 numaralı Trilye Kartalı, 18 numaralı Aysera Kız. 21 gün önce bu atı önermiştim. Çok da güzel mesajlar almıştım. 1.17 içerisinde kazandı. Çok çok iyi bir derece. Yani bugün evet rakipler erkekler ama bence bu atın da çok aşağı kalır bir yanı yok. Eğer burada erkek rakibini geçerse şaşırmam. O yüzden de kalabalık geçecekler. 18 numaralı Aysera Kız'a ayrı bir dikkat etmeli. Sonrasında 8 numaralı Gürgök Bey, 1 numaralı Ağır Oğlum ve 13 numaralı Serhun Efe deyip ben burayı 2, 10, 15 önde. Eğer bütçeniz çok yüksek değilse 2, 10, 15 yazıp 3 hatta geçebilirsiniz. Daha geniş oynayacaklar 16, 18, 8, 1, 13'te yazabilirler. Ben şablonlarımı yazamadım ama 17 numaralı Tumbul İsmet. Yani yarışları çok etkili değil. En azından biraz daha alt gruplarda koşan bir isim ama içimden bir ses bu atın iyi koşacağını söylüyor. Şablonlarımda yer açabilseydim ilave edecektim. Yer açamadım ama sizler eğer farklı oyunlar değerlendirecekseniz, yeriniz varsa 17 numarada içimde kalmasın, sizlere aktarmış olayım. 8. koşuya gelecek olursak süratle gitmesi muhtemel bir yarış. Çünkü yarışta Perfect Player var. Madame Oracle var. Aslında Massava önünde giden bir isim ama son yarışta bekleyerek kazandı. Halis Karataş'la beraber öne çıkacağını sanmıyorum. Burn for Glory var. Belli başlı bir tempo oluşacak. Bu tempoda tabii ki de 4 numaralı Make a Fire'a yarayacak. Sprinter bir isim olduğu için 1400-1500 daha iyi gibi görünebilir bu at ama bence 1200 yarışları çok daha etkili ki en son kazandığı yarış 1200 metredeydi. Kısa bir sprinti var. Atı en iyi tanıyan jokerlerden biri Özcan Yıldırım biniyor. O yüzden de ben yapacağı katkıyla beraber öndeki süratli gidişatı avantaja çevirmesini, koşuyu kazanmasını bekliyorum. 4 numaralı Make a Fire net bir favorim. Rakip yazacaksak da 1 numaralı Perfect Player. Yani bu at zaman zaman çok süratli rakiplerine göre bitirme başarısı gösteriyor. Hiç aldırış etmeden. Bugün de evet öne gidebilecek at daha var ama Burn for Glory'e bakıyorum. Son yarışında Bella Mara'dan liderliği alamadı. Madame Oracle evet Sentek ise tek yarışını kazandı ama bu at da net bir kaçak at değil ve 2-3'te bekleyebiliyor. O yüzden Perfect Player eğer startı iyi alıp öne giderse, liderliği alırsa ne kadar baskı görürse görsün bu mesafeyi bir çırpıda bitirebilir. O yüzden ben karşıma almak istemiyorum. 4 ve 1 buradaki sıralamam.
9. koşu günün diğer önemli yarışına gelecek olursak 2 numaralı Grace of God'ı banko olarak değerlendirebiliriz. Yani şu anki 2 yaşındaki atlar arasında bir Ankara'da kazanan Kurt Ekürüsü'nün atı, bir de İstanbul'da ard arda seriye bağlayan bir Grace of God dikkat çekiyor ki Rıza Çelik Ekürüsü gerçekten çok iyi at hazırlıyor. Yani bütün atları neredeyse tam hazır bir şekilde gelip koşuyorlar. Nazar değmez umarım bugün de iki tane çok şanslı atları var. Yani bu yarışları kazanmayı en çok hak eden <laughs> bence ekip. Şu an baktığımızda Grace of God zaten son yarışın çok kolay, net bir şekilde kazandı. Bugün de geldiği grup bence uygun. Yani baktığımızda çok dikkat çeken bir rakibi de yok. O yüzden ben devamını getirip seriye devam edeceğini ve bir kere daha kazanacağını düşünüyorum. 2 numaralı Grace of God'ı banko olarak öneriyorum. Geldik günün kapanışına. Burada dikkat çeken birkaç isim var ama bunlardan özellikle Ankara'dan gelen 6 numaralı Felhan Alp ve 7 numaralı Polat Ağa'nın biraz daha sırıttığını söyleyebilirim. Yamaklara ait bir yarış, zor bir koşu. 6 ve 7 benim için, benim özelimde hem kiloların arada kalması, hem gidişat faktörü hem de mesafe olarak burada dikkat çeken ikili. Eğer ben bir yerde 2 at geçmek istiyorum diyorsanız son ayada 6 ve 7 yazıp 2 atla geçmeyi deneyebilirsiniz. Ama biraz daha geniş tutacaksak sert ataklarla gelmesini beklediğim 10 numaralı Minnak, 5 numaralı Gürsuyum, 2 numaralı Naturel, 3 numaralı Mesutcan, 4 numaralı Baba Zaman ve 1 numaralı Başkasap'a şablonlarımıza yer verip sonra biraz da sürpriz beklentisiyle geçebiliriz. Ama eğer bütçeniz çok yüksek değilse 6 ve 7 yazıp sonra da geçmek mümkündür. Yorumlarım, aktaracaklarım bu şekilde net olduğumu düşünüyorum. Yani düşüncelerim tam olarak sizlere aktardığıma inanıyorum. Umarım düşüncelerim sizlere geçmiştir. Benden İstanbul programı için bu kadar. Herkese bol şanslar. Bir sonraki yayına kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Türkiye Jokey Kulübü yasal bayisi BiTalih sundu.